Burası Çubuk'ta Kocaçay denilen yer. Çok güzel, efsane, pazara benzeyen bir çayı var. Şöyle buraya geldik. Kuş sesleri, kurbağa sesleri. Aha da kocamın sesi.
Fazla şeyler olur.
Kaplarını çıkaralım. Gürül gürül akan suya girsin ördek gibi. <laughs> İki haftada su kurumuş. ASKİ suları kesmiş, ödenmemiş faturadan dolayı. Su yok. Sen mi kestin yoksa suları baba, doğru söyle.